Hemen mikrofonu ön sıralara bir getirelim. Bir değerlendirmeyi alalım gazetecilerimizden. Özlem Hanım buyurun.
Teşekkür ederim. Başta da söylemiştim bir değerlendirme hakkım baki kalsın diye.
Estağfurullah. Evet, tabii ki var.
Bu hakkımı verdiğin için sağ ol.
Estağfurullah.
Oğuzhan, çok iyi bir iş yaptın. Türkiye'nin ihtiyacı olan bir iş yaptın. 28 sene önce ATV ekranında Ali Kırca'nın yönettiği Siyaset Meydanı'nda tıpkı arkamdaki bu genç arkadaşlar gibi ben de soru sormak için stüdyoya gidip sabaha karşı 5.30'da haber muhabiri olmaya karar vermiştim. Ve hayatım böyle değişmişti. Normalde ODTÜ mimarlık mezunuyum aslında ben. Ve 28. senemi tamamlıyorum. Herhalde buradaki gazeteci kuşağı arasında yaşı en ileri olan benim, 52 yaşındayım. Türkiye'nin gazeteciliğin fabrika ayarlarına dönmesine çok ihtiyacı vardı. Doğrusu ben bunu senelerce ana akım tabir edilen konvansiyonel medyadan bekledim. Ama herhalde boşuna beklemişim. Bizim oralarda yapamadığımız şeyi sen burada YouTube ekranında yaptığın, bu genç kardeşlerim burada topladığın için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bizim sadece konuşmaya değil, birbirimizi dinlemeye ne kadar çok ihtiyacımız olduğunu bu akşam keşfettim.
Ben teşekkür ederim.
Onun için soru sormaktan ziyade salonu dolduran gençleri dinlemeyi tercih ettim. Bence çok önemli bir şey yapıldı bu gece burada. Tansiyon yükseldi ve indi, yükseldi ve indi ve yükseldi ve indi. Ve şunu anlamış olduk.
Faydalı oldu mu sizce peki?
Bence muazzam bir deneyimdi.
Yani çünkü benim de ilk defa tecrübe ettiğim bir şeydi. Bu deneyimlediğim bir şeydi.
Demirel der ki, ben kendisiyle siyaseten çok başka kutuplardayım ama benim ne düşündüğümün bir önemi yok.
Hı hı.
Ben bir gazeteciyim ama Demirel'in şöyle bir lafı var. Der ki, barışamayacağınız hiç kimseyle kavga etmemelisiniz. Türkiye bu 20 sene içinde çok derin kutuplaştırıldı. Yepyeni bir medya düzeni dizayn edildi ve bugünün aslında medya düzeninde bu yeni yapının icat edilmiş gazetecilik süsü verilmiş olan bu majestelerinin gazetecileri düzeninin hiç kimseye bir faydası olmadığını iktidarda dahil olmak üzere herkes anladı galiba. Onun için yetişkinler gibi artık sorunlarımızı konuşmaya başlamamız lazım ve yetişkinler de evet gerilirler ve zaman zaman tartışırlar ama her seferinde o tansiyonu yükselttikleri gibi indirmeyi de bilirler.
Evet.
Bu gece bunu deneyimlemek bana çok iyi geldi. Çünkü insanlar Türkiye'de gerilimden ve birbirleriyle konuşmaktan korkar hale gelmişlerdi. Ya ağzını burnunu kırarsan falan duygusuyla. Kimse kimsenin ağzını burnunu kırmadan burada bu akşam PKK'yı da FETÖ'yü de onu da bunu da her şeyi de konuştuk. Burada senin rolün çok önemliydi. Seni bir kere tebrik ediyorum.
Ne, estağfurullah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun.
Gerçekten bu kolay bir iş değil. Bundan sonra Ekşi Sözlük'te biz moderatörlere yorum yazarken eliniz titrer inşallah biraz. <laughs> Yani ne kadar zor bir şey olduğunu bu gece herhalde görmüş olduk. Ama Türkiye'nin buna ihtiyacı vardı. Bu bir başlangıç. Ne zaman ki bu programda AK Parti'nin genel başkanı ve MHP'nin genel başkanı, bu iki sayın genel başkan da yer alırsa Türkiye yırtmış demektir. Çünkü şöyle bir şey var, yani Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben Cumhurbaşkanı olarak medyada kimseyi muhatap almam. O zaman AK Parti Genel Başkanı olmayacaksınız ya da tersi. O koltukta aynı anda ikisinde oturuyorsanız o da o zaman burada bütün genel başkanların bu koltukta oturup bu gençlerin kendilerine kendi üsluplarıyla soru veya yorum yapmalarına tahammül göstermeleri lazım. Hayır, seçimden sonra falan olmaz o iş.
<laughs>
Şimdi olması gerekir. O zaman Türkiye yeni çağın En heyecan verici demokrasilerinden birine dönüşmüş demektir. Ve o zaman rahat bir uyku uyuyabiliriz kafamızı yastığa koyup diye düşünüyorum. Bu gecenin notlarıyla ilişkinde kendi değerlendirmem, belki hiç merak etmiyoruz diyeceksin ama bence gecenin manşeti Ümit Özdağ'ın Furkan'dı galiba genç kardeşimin sorusuna verdiği yanıttı.
Estağfurullah. <laughs>
Sayın Erdoğan'la Sayın Kılıçdaroğlu ikinci turda karşı karşıya kalırsa isim vermedi ama Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini söyledi Ümit Özdağ.
Evet. Dedi. Evet. Evet. Evet.
Sarı muhalefet diye nitelediği muhalefetin çatısını çatan muhalefet liderini destekleyeceğini ifade etmesi bence bu gecenin manşetiydi. Gecenin sorusunda Ebru sordu bana sorarsa, silahlarla ilgili açıklamayı hala bekliyoruz. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim değerlendirmeniz için.
Ben yaşını başına almış bir gazeteci ablanız olarak bu gece burada bulunmaktan büyük keyif aldım.
<laughs> Estağfurullah. Çok çok teşekkür ederim.
Davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Herkesin yolu açık olsun.
Diğer siyasi partilerden de çok büyük talep var. Ben o parti liderleri ya da temsilcileri geldiği zaman da beklerim. Çok mutlu olurum.
Hemen göndereceğim. Bir cümle ekleyeyim. Arkadaşlar biz bu programları yaptık. Bunların yapılmışı var yani. Eski Türkiye diye sürekli lanetlenen ve çamur atılan Türkiye'de bu programlar vardı ve sadece bir televizyonda değil, aynı anda bütün ana akım medyada bunlar vardı. Kanal D'de Abbas Güçlü Genç Bakışı yapıyordu, ATV'de Ali Kırca Siyaset Meydanı'nı yapıyordu.
Evet, evet.
Bugün insanların bir saniye haber olamadığı TRT'de bütün siyasi parti liderleri yan yana oturup 5 saat Türkiye'nin en ağır meselelerini konuşuyorlar. Arşivlerde bulabilirsiniz bunu. Yani benim oğlum bile bazen inanmıyor da yok daha neler falan diyor.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani böyle bir Türkiye yoktu. Bu Türkiye 20 sene önce icat edildi.
Evet.
Bu da lütfen kayda geçsin.
Teşekkür ederim. Yapalım.
Oğuzhan, çok ilginç.
Efendim.
Sürekli olarak birbirini öldürdükleri video game'ler oynayan bu çocukların yüksek sese tahammülü yok. Ne kadar enteresan değil mi?